Evet arkadaşlar, yorum meselesinin üzerinde sık sık duracağız. Ürün satarken de size gelen yorumlarla işleriniz büyüyecek. Ama bu bahsettiğim yorum o yorum değil. Rakiplerin, potansiyel satmak istediğiniz ürünlerin, muadillerinin yorumları. Bunları okumaya başladığınızı bu akşamdan itibaren düşünerek devam ediyorum. Şimdi içinizden şunu söyleyenler çoktur. Ya iyi güzel de hani bizim satacak bir ürünümüz yok. Bu fikir nasıl gelişecek? Ne satabiliriz? Şimdi bir kere bu tabii temel mesele. Ortada bir ürün veya hizmet olmalı. İstanbul olabilir. Anadolu'nun başka bir yeri olabilir. İzmir olur, Ankara olur, Kütahya olur, Erzincan, Erzurum, Diyarbakır. Birincisi, bir ürünü alıp satmak istiyorsanız, siz hiçbir üretim prosesinde bulunmak istemiyorsanız ki üretebileceğiniz ürünler, çok küçük imkanlarla, mütevazi sermayelerle üretebileceğiniz ürünler ve hizmetler de var. Devamındaki iki videoda onları anlatacağım. Şimdi şu anda alıp satmaktan bahsediyorum. Bir kere o yörenin, o bölgenin ihraç ürünlerine bakın. O bölgede bir ürün ihraç ediliyorsa bu dünya piyasalarında, B2B'de yani toptan satışlarda, kurumsal alışverişlerde daha önceden rekabete duyarlı olduğunu ispatlamış ürünlerdir o ihraç ürünleri. Bir örnek vereyim size. Afyon'dasınız. Mermer kalıntılarından, mermer biliyorsunuz Türkiye'de blok olarak ihraç ediliyor. Parçalar kalıyor, ham madde maliyeti sıfır. Bazı girişimciler bunu alıyorlar, işliyorlar. Bundan bir takım hediyelik eşya, aksesuar yapıyorlar, havan yapıyorlar, ekmek kesme tahtası yapıyorlar. Siz Afyon'daysanız bu satıcılardan bir tanesinden gidip daimi olarak ürettiği ürünü sorup, fiyatlarını alıp, çok ciddi bir şekilde pazarlık yapıp 10-20 tane ürün seçip, ürün nasıl seçtiniz? Siz ürünü tanıyorsunuz. O ürünün muadilinin binlerce yorumunu okudunuz. İnternette satılan fiyatını da biliyorsunuz şu anda. 10 tane, 20 tane alıp veya 10 tane alıp her birinden 3'er 5'er tane alıp uygun bir yerde fotoğrafını çekip listelerini yapmaya başlayacaksınız. Orada satıcıyla görüşmeniz gereken konular şunlar. Bu işin daimi olacağı, bu ürünün her zaman elinde olup olmadığı, bu ürüne bir yatırım yapacağınız, zaman harcayacağınız, eğer yarın öbür gün bu ürünü size vermezse bundan dolayı zarar edeceğiniz. İyi niyetle, mümkünse çok az da olsa 500 liralık bir alım yapın, 1000 liralık bir alım yapın ama paranızla onu alarak, üreticiye de güven vererek, bu konuda kararlılığınızı da kendisine göstererek başlayabilirsiniz. Şimdi bu bir yöntem. Aynı şekilde Kütahya'daysanız porselen. Tabii bu kırılacak ürünlerin paketlemesi çok iyi yapılması gerekiyor. Bu konulardan ileride değineceğiz. Ama diyelim ki İstanbul'dasınız ki genelde bu tip programların takipçilerin yarısı İstanbul'da oluyor. İstanbul'da birçok ürün ihraç ediliyor. Nereden ne alacaksınız? Şimdi burada seçenek çok. İstanbul'un bilindik çarşıları var. Toptancı, İstoç gibi, Tekstil'de Merter gibi, Zeytinburnu gibi, Yeşildirek, Sultanhamam. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir kere sizin oturduğunuz yere, Yakın olan bir bölgeyi seçmenizde fayda var. Daha sonra o pazarlardaki, o çarşılardaki ürünlerin toptan fiyatlarını gidip inceleyebilirsiniz. Bunların içerisinden sürekli olanlarını seçebilirsiniz. Veya 50'li 100'lü gruplar halinde satın alabilirsiniz. Bir seferlik satın alırsınız, bitince yeni ürün gidip temin edebilirsiniz. Burada dikkat edeceğimiz hususları anlatayım size. Biz bu konuya lojistik kısmını uzun uzun değineceğiz ama ürün seçiminde çok önemli olduğu için söylüyorum. Bir ürün yurt dışına kargolarken kargo şirketleri sizden örneğin hepsinin farklı farklı strateji olmasına rağmen mesela 1 kiloya kadar belirli bir para alıyor. Diyelim ki 1 kiloya kadar 15 dolar alsın. Şu strateji çok önemli. Bundle. Bu bundle'dan da hep bahsedeceğiz. Bu nedir? Aynı üründen 3-4 tanesini bir arada satmak, listelemek. Veya aynı ürünün kombinlerini, benzerlerini. Mesela biraz önce porselen örneği verdik. Bir porselen fincan takımı satıyorsanız ortada da bir iki tane servis tabağı, kurabiye tabağı gibi veya aynı desenden çay potu gibi. Şimdi bu bir araya geldiği zaman ne oluyor? Sadece fincan takımı olsaydı 500 gram olacaktı, 600 gram olacaktı. Ama siz 1 kilo parası ödeyecektiniz. Siz içine 400 gramlık daha ürün koyuyorsunuz. Yine 1 kilo parası ödüyorsunuz. Hazır giyim, ev tekstili, plastik ürünler, her şeyde bu söylediğimi uygulayabilirsiniz. Mesela çocuk giyimi çok büyük bir sektör. Bir pijama takımı buldunuz diyelim Zeytinburnu'nda. Ne kadar, kaç gram geliyor? 250 gram. Yarım kiloluk olsa da 10 dolar ödeyeceksiniz, olmasa da 10 dolar ödeyeceksiniz. Diğer 250 grama 4 tane çocuk atleti, body'si koyabilirsiniz. Bu hem satışınızı inanılmaz derecede arttıracak, sizi rekabetçi yapacak, hem de ürünün satış fiyatındaki kargo maliyeti yüzdesini çok düşürecek. Bu bundle denilen hadiseyi mutlaka yapacağız. Veya şu, bir çocuk atleti satıyorsunuz. Bir tanesi kaç gram gelir? 40 gram gelir diyelim. 12'li pakette satın, 12 tanesini bir arada satın, 500 gram gelsin. Türkiye'nin dışına çıktığı andan itibaren o ürün çok ucuz olmuş oluyor. Yani dünya bugün pahalı bir dünya yani. Sayısız örnek. Tabii siz bu örnekleri çok fazla çoğaltabilirsiniz. Biraz önce mermerden örnekler verdik. Mermerde de aynı şeyler geçerli. Bundle meselesi. Yani önünüzde 3-4 tane lojistik firmasının, kargo firmasının fiyat listeleri duruyor olacak. Hangi gram aralığı, hangi fiyat? Ben ona bu üründen ne kadar koyabilirim? Sürekli bu hesaplar, matematikler yapılacak. Şimdi hazır alınan ürünler içerisinde bir yöntem daha var. Toptancılara gittiniz, küçük üreticilere gittiniz. Nispeten biraz daha büyük üreticilere, fabrikalara gidebilirsiniz. Buna da bir örnek vereyim. Mesela diyelim ki Çorlu tarafındasınız. Sürekli gelip geçerken önünde gördüğünüz bir çorap fabrikası var. Medeni cesaretinizi toplayın, elinize çantanızı alın. Ben online satıcıyım deyin, gidin o kapıları zorlayın. Çünkü o insanlar ilk aşamada sizi anlamasalar bile gelecekte onların da size ihtiyacı olacak. Çok güzel böyle bir kadın çorabı, erkek çorabı, 12'li set, farklı çeşitlerle alt set. Bunların hepsi uygulanabilir şeyler. Şimdi bir dahaki videoda kendi üretiminiz, ne üretebilirsiniz, satabilirsiniz. Ondan sonraki videoda da hangi servisi üretip satabilirsiniz? Bunlara değineceğiz.
Hadi bakalım.